Herkese selam arkadaşlar.
Bugün neredeyiz?
Bugünkü videomuzun adı,
Oyun alanındayız. Sonra ama oyun alanına gideceğiz değil mi baba?
Gideceğiz. Evet. Evet.
evet,
Bugün ne yapacağız? Bugün oyuncak challenge yapacağız arkadaşlar.
Ben pembe.
Elif pembe, Eylül sen mor oyuncakları.
Ben de mor.
Bugün en iyi oyuncakları alanlar, toplayanlar
Elif pembe olanı, Eylül de mor olan oyuncakları toplayacak.
Alacağız.
alacağız. Bakacağız hangisi en güzelse onları alacağız.
Ben pembe
Hadi
Süremiz başlıyor.
rengini buldum.
başlıyoruz. Hadi bakalım.
Bir. Ama sadece pembe olacak, tamam mı konsept?
3, 2, 1 başla.
Hadi başladık.
Hadi bakalım. Pembe ve mor oyuncaklar.
Eylül sen mor oyuncakları sadece.
Evet, sen mor oyuncakları çabuk ablanı takip et.
Hadi bakalım.
Ablanın olduğu yerlerde olabilir.
Çabuk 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 hadi.
Koş. Abla.
Ama fazla değil, sadece 5 tane.
Evet, 5 tane.
Evet. Hadi sadece pembe olacak ama konsept.
Hadi başla. Mor olanları bulalım.
Sadece pembe.
Gel. Gel gel gel.
Çabuk.
Koş Eylül koş.
Eylül çabuk.
Eylül bak şurada mor bir tane prenses var. Aa Eylül bak burada mor bir tane bebek var.
Bir tane bu.
Hayır, sadece pembe olacak. Bu değil. Hepsi pembe olacak.
Evet, sadece pembe. Hepsi pembe.
Mor.
Eylül mor bir tane buldu.
Ben pembe bulacağım. Ben şurada pembe var.
Elif bak, Eylül sana bir tane pembe buldu. Yardımcı oluyor sana.
Buldun mu?
Teşekkürler.
Sen mor buldun mu? Acele etme, yavaş yavaş. Hadi bakalım. Bunu mu alacaksın? Evet, pembe Barbie buldu.
Elif pembe bunu seçti.
Eylül sen?
Eylül yardım edeyim sana. Eylül al.
Mor.
Eylül.
Sadece mor olacak. Diğer renkler olmayacak. Hayır, diğer renk var bunda.
Pembe.
Sadece mor.
Pembe.
Kız var mı? Tamam anladık. <laughs> Pembe. Elif pembeyi yine buldu.
Sadece pembe. Hayır, o çok büyük bence ya. Ve onun içinde farklı renkler de var.
Onu şimdi alamayız.
Sadece pembe olacak.
Evet, mavi falan da var.
Evet.
Pembe olanları bulacağız. Hadi bakalım.
Bunu istiyor.
Bisiklet, pembe bisiklet. Tamam, bu burada dursun.
Sadece pembe. Eylül senin mor bulman gerekiyor. Çabuk.
Bunu istiyor.
Ay mormuş.
Çabuk çabuk.
O Eylül'e ver o moru.
Eylül. Ama pembe yok.
Pembe sticker bak. Pembe sticker var mı? Bak bakalım gel.
Yok ki.
Eylül sen mor çabuk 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 mor olması.
Bulamadın mı?
Yok. Mor olması gerekiyor. Eylül.
Pembe bir oyuncak ve mor bir oyuncak.
Sadece mor olması gerekiyor. Çabuk, süre daralıyor. 10 dakikanız var video bitene kadar.
Pembe dedim. Ha pembe.
Şunlara baksana.
Ama rengarenk.
Şaka mı bu ne?
Bilmiyorum ki ne var onun içinde. Değişik oyuncaklar var.
Eylül bu ne? Oyuncaklar mı?
Kolye yapıyor herhalde. Kolye, bileklik tarzı bir şey yapıyor.
Çabuk Eylül, süre azalıyor, çabuk ol.
Eylül, Eylül sen ne alacaksın? Neredesin? Pembe sayılır herhalde ya.
Bu sayılır mı arkadaşlar? Sayalım mı sadece pembe?
Bence sayılır, evet sayılsın. Eylül mor bir şey buldun mu? Hadi.
Bence burada farklı renkler de var ama ya. Sadece pembe olması gerekiyor babacığım. Hayır, konseptimiz o. Hadi.
Evet evet hadi, hadi. Eylül gel. Sen mor bir şey bulamadın mı Eylül?
Bunu istiyorum. Bebek arabası.
Bebek arabası mı?
Pembe bir bebek arabası.
Ama bunda beyaz da var. Bu da değil. Bu da olmaz. Hayır.
Pembe hiçbir şey yok ya abi.
Bu da olmazmış.
Bunu alayım.
Hadi bakalım.
Eylül, Eylül <laughs> peluş ayıcıklara bakabilirsin gel. Peluşlar varmış burada. Pembe. Sen mordun değil mi? Pardon, mor olanlara bakalım. Hadi gel. Gel gel gel. Mor ne var acaba? Gel bakalım. Eylül gel bakalım. Burada mor ne var? Eylül buldum. Mor puzzle.
Bana biraz yardım edin.
Mor puzzle buldum Eylül sana.
Elif sen nereye gidiyorsun? Eylül mor puzzle buldu Sefer. Mor puzzle.
Bakayım mor puzzle mı buldu?
Evet.
Evet bakayım. Ver ben taşıyayım hadi.
İstemiyorum ben onu.
Bunu istemiyor musun?
Bunu istiyorum.
Ben bunu istemiyorum.
Bu daha güzel.
Kız 5 tane bulacağız. 5 tane. Onlardan en iyilerini seçeceğiz.
Ben başka şöyle bir yerlere gidelim.
Hadi gel.
Farklı.
Aa bak burada ne varmış?
Mor bu neymiş? Bu da mor.
Bak bu da mor.
Evet. Şöyle bakalım gidelim.
Arkadaşlar Elif'i bulamadık. Elif'i kaybettik.
Aldım bir tane abi.
Nereye gidiyorsun? Pembe ne bulmuş? Pembe.
Burada ben bir dinozor buldum.
Ay bu da çok güzel. Aslında sana da bir renk verebilirdik. Sana da bir renk challenge yapabilirdik. Vay çok güzel. Bir şey yere düştü. Eylül burada pembe yok. Mor da yok. Burada hep yeşil ve korkunç dinozorların maskeleri ve dinozorlar var. Hadi gel <laughs> kaç buradan.
Eylül'e mor bir ejderha buldum.
Aa,
Bir tane aldım abi.
Ne buldun?
bu kız bu çocuk neler bulmuş şuna bak ya.
Efendim?
Ama bu çok güzelmiş.
Al bunu da.
Bunda farklı renk var ama. Beyaz var.
Ama
Ama çok güzel.
Hello Kitty mi bu?
sayılır.
Çok güzelmiş.
Sayılır mı bu? Sayılır mı bu? Sayılmaz bence.
Evet beyaz var içinde.
Beyaz var. Sadece pembe olacak.
Aa peluş ayıcıklara bakabiliriz. Peluş ayıcıklar var burada. Peluş ayıcıklara bakmadılar. Burada küçük Cry Baby'ler var.
Eyvah. İşte Cry Baby bakabilirsiniz.
Ay Eylül. Eylül mavi Cry Baby olmaz ama biz mora bakıyoruz.
Mor bulman gerekiyor Eylül.
Mora bakacağız.
Evet. Mor hadi o pembe. Elif pembe bulman gerekiyor senin de.
Kız var mı? Tamam.
Bu mu?
Pembe değil ama o. Beyazlı pembeli.
Evet beyaz bir pembe. En güzel hangisi bunların?
En güzel hangisi acaba? Arkadaşlar sizce en güzel hangisi burada? Mor, pembe olanlar.
Eylül şunu bu mu bak?
Hadi yorumlarda buluşalım. Bu yorumları yazın arkadaşlar.
Bunu mu? Ay bu da ne ki?
Eylül bunu alacak. Elif sen mor olarak Eylül onu aldı.
Elif sen pembe bulamadın mı? Pembe Cry Baby yok mu?
Gel bakalım nerede var acaba? Aa Elif. Şşş. Aa unicorn pembe, evet onu alabilirsin.
Biberonun var o ayıcığın.
Ay, aa maymun maymun bulmuş.
Maymun mu? Ayıcık gibi duruyor.
Elif maymunu bırak şimdi, gel çabuk.
Çabuk süremiz azalıyor.
Çabuk.
Bunun ismini bile bir alacağım.
Acaba.
Kimin arkadaşıydı bu?
Niloya.
Niloya Elif değil arkadaşlar.
Toz Baby ile Nilo'nun arkadaşı.
Ay.
Evet.
Ne kadarmış? 100 TL'ymiş Tosbik.
Şaşkın ördek.
Aa evet.
Sen ne aldın bakayım?
Elif pembe buldu. Çığlığı bastı.
Bakayım bir. Çığlık atıyor. Pembe bebek. Evet olur bu bebek.
Hem de biberondan var içinde. Biberondan var içinde.
Pembe bebek olur. Pembe bebek oldu. Elif tamam pembeyi buldu. Eylül nereye gidiyorsun? Ne yapıyorsun Eylül Nisa?
Eylül arabaya.
Kız binme.
Gel binme binme gel buraya.
Düşersin. Eylül bu sallanıyor.
Eylül in.
Çabuk in.
Sallanıyor babacığım, dışarı çık. Çabuk dışarı çık.
Çabuk.
Deprem olacak.
Çabuk in in in. Elif ne buldun?
Peluşların olduğu yere gidelim.
Pembe şemsiye bulmuş Elif.
Gel.
Allah'ım yarabbim. Kızım gel bu tarafa Eylül.
Gel.
Eylül bu tarafa gel.
Eylül gel. Hadi gelin.
Nereye bakacağız ya başka?
Peluşların olduğu yere gidelim gel.
Peluş çocuklar vardı bir sürü.
Burada çocuğun takımları varmış.
Aa evet çok güzeller.
Burada kıyafetleri de var. Mor olan yok mu sadece?
Evet çok güzel.
Eylül alabildi.
Ay ben buraya bayıldım. Muazzam güzel böyle oyuncaklar var.
Unicorn da varmış.
Çok güzel. Eylül bak orada mor bir tane kedi var.
En güzel hangisi sence Eylül?
Bak mor kedi var altta.
Nasıl yok var ya.
Bak bak aşağıda gördün mü?
Pembe unicorn var.
Mor kedi.
Ne istiyorsun? Bu tarafta da var bak.
Alacak mısın onu? Hayır almayacağım.
Bu Eylül'ün zaten.
Biz mor rengi bakıyoruz aşkım gel.
Ver babamı bana.
Hadi gel. Burada peluşların olduğu yere gidiyor.
Eylül Crybaby almış. Barbie almış. Başka?
Vermeyeceğim.
Elif gel gel bırak onu peluşlara gidelim.
Vermeyeceğim. Bana ne?
Hadi bir de peluş ayıcıkların olduğu yere gidelim. Koşun. Koş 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 koş. Çabuk. Peluş ayıcıkların olduğu yere bakalım. Peluş ayıcıkların olduğu yere geldik. Elif pembe bir tane peluş ayıcık buldu.
Eylül'e ne buldum? Eylül. Mor buldum.
Aa, mor tavşan. Mor bir tane tavşan. <laughs>
Dur bir sallayayım sana.
Elif nereye gidiyorsun? Dur. Elif burada değişik bir oyuncak bulmuş. Bu nedir böyle?
Gökkuşağı tırtılı. Gökkuşağı tırtılı buldum.
Pembe bir tane.
Pembe unicorn.
Çok değişik bir şey bulmuş Elif.
Mor yok mu? Eylül. Mor yok mu?
Küçük morlardan var şöyle bak. Küçük mor var, şu var. Şu var, şunu alabilirsin.
Bundan mı var?
Evet. Aa Eylül bak bu da mor.
Aa, onu istiyorum.
Kocaman bir dinozor. Eylül Elif buraya aşık oldu. Çıkamıyorlar buradan.
Bunlar çok güzel.
Evet ben de çok beğendim. Ay şuna bak Sefer. Mor peluşlu bir. Ne bu?
Mor buldun mu? Bir de kedicik var bak burada mor.
Dinozor mu? Ay kedicik de çok tatlı bakalım. Mor bir tane şöyle dinozor varmış. Çok tatlı.
Eylül bak.
<laughs> Şuna bak. Çok güzel değil mi? Bugün mor ve pembe challenge'ıyla renkli de kızın karşısındayız.
<laughs> Bunu bulmuş Eylül.
Elif mor buldu. Elif pembe buldu.
Bu da pembe evet. Bu da çok güzelmiş Elif.
Evet ben de bayıldım ona. Çok güzelmiş.
Ne ki bu?
Ben de anlamadım ama değişik bir şey çıkıyor.
Unicorns.
Surprise.
Bu kedi mi çıkıyor acaba?
35 merhaba surprise. 35 parça herhalde kedicik var içinde herhalde.
Bundan.
Büyük ihtimalle. Elif pembeleri doldurdu.
Hepsini bana doldur.
<laughs> Eylül.
Evet.
<laughs> Eylül mor challenge'ını yaptı.
Koca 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 koca.
Arkadaş durun şimdi Sefer, dur bakayım be. Kim daha çok pembe toplamış ya da mor toplamış, bitirelim mi?
Bir bakalım hadi şurada deneyelim hadi gel.
Hadi gel.
Nereye koyalım?
Bak burada sepet var, sepete koyabiliriz.
Elif'inkiler. Elif göster bakalım neler aldı.
Elif göster.
Bir
Biri.
Bir pembe. Evet, pembe olarak kabul ediyoruz.
tane. Ne ismi ne ama göster bir arkadaşlara göster.
<laughs> Pembe bir
Bebek.
Bebek mi?
bebek kabul ederiz.
Bu ne? Bu ne alaka?
2. 2.
Peluş ayıcık.
Peluş ayıcık.
Peluş 3.
3. Barbie bebek.
Barbie 4.
Evet.
El aldı. Bu da 5.
5.
Beşik. Şimdi Eylül'ünkileri sayıyoruz.
5 parça bulmuş. Aferin. Şimdi Eylül'de.
Eylül bana ver bakayım. Bebeği tut sadece. Bebeği tut.
Eylül'ünkilere bakıyoruz.
Eylül neler almış? Eylül'ün bir tane daha vardı.
Eylül'de mor.
İşte burada. Eylül böyle bir Barbie beğendi.
Eylül 1. Barbie bebek.
Mor tamamen.
2. Hadi diğerini göster.
Bu da mor.
2. Evet, mor sayıyoruz. Rengi mavi gibi duruyor ama mor.
Evet. Bu da mor tavşancık.
3.
Mor.
4.
Ejderha bu ne?
Evet. Bir de elinde küçük Cry Baby var.
Bu da mor. Bir de bakayım. Bir de Cry Baby'yi göster.
5.
Bir de Cry Baby'yi göster.
5 oldu. 5'e 5 durum şu anda.
5'e 5 mi?
Evet. Kızlar, mor ve pembe challenge'ını.
Kiminkiler daha güzel arkadaşlar? Elif'inkiler mi, Eylül'ünkiler mi? Yorumlarda buluşalım.
Evet, yorumlarda yazın. 5 tane Elif mor toplamış. 5 tane de Eylül, pardon, Eylül 5 tane mor topladı. Elif 5 tane pembe oyuncak topladı. Hangisi daha güzel o?
Hangisi daha güzel arkadaşlar? Yorumlarda belirtin mutlaka.
Evet, yorumlarda yazın bakalım.
Arkadaşlar ben buraya galiba aşık oldum.
<laughs> Evet, çok güzel oyuncaklar var ama.
Abi şunu gösterdik mi?
Niye?
Şunu göstermedik.
Evet gösterdik, 5'e 5 durum.
Gösterdim Cry.